E, hayatta kalma aşamasındayız. Sarı ve yeşil grubun karşılaşmaları. Temsilcilerimiz Regnum Carya Bra ve Zeus Esports beş skora kadar geldiler. Team Liquid'de Şef'i yerde görüyoruz. Zeus Esports skoru almaya oldukça yakın.
Manyak vurdu onu. Haydi güzel bombalar.
Haydi çocuklar, ilk savaşımızı kayıpsız geçelim.
Eren, Eren Şif'in skorunu aldı.
Evet, skor garantisini almayı başardık. Bir skorla yolumuza devam ediyoruz Zeus Esports tarafında ve Team Liquid artık geri çekilmek zorunda, kaçıyorlar bu bölgeden.
Yani ittiriyor. Haydi burayı tutalım.
K bombasını gönderdi. Haydi çocuklar, burayı kazanmamız gerekiyor. Vampire'a karşı çok çok önemli bir savaş burası bizim için.
Aman dikkat.
Tony K denemelerini yaptı, başarılı olamadı. Evdeki oyuncuların farkındaydık.
Çok iyi be. Aferin sana Sylas.
Sylas Tony K'yi yere çekmeyi başarıyor. Haydi çocuklar, burayı kazanalım artık.
Ah düşme Sylas.
Öne, öne geçmiştik. Sylas yere çekildi. Kımız ilk rakibini bulmayı başarıyor. Schweppes'i bulsa da o noktada tekrardan takas var ama Nolbu D plus Kia bu bölgeye doğru mermileri gönderiyordu. Kımız yerde, Sylas'ın skor garantisi alındı.
Haydi Wild, çık vur onu. Çık vur onu.
Haydi Wild dışarıya çıkması gerekiyor artık.
Çık vur onu.
Sağ sol yaptılar biraz. Köşe kapmaca oynuyorlar gibi duruyor.
Ah.
Mermiler kaçmaya devam etti. Wild mermilerini yeniledi.
Hadi vur onu.
Haydi Wild!
Harikasın be.
Harikasınız çocuklar.
Harikasın be.
Kımızla yerden kaldırabileceğiz diye düşünüyorum. Karyabra tarafında Zeus Esports'ta hala alandan hasar yiyor. Çünkü alan içerisine gidilebilecek pek bir nokta kalmamıştı ama kafaya kalktık, gayet güzel.
Kafaya kalktık. Kafaya kalktık. Darkin'i yolda bıraktık.
Darkin manyak yerde, Darkin yerde.
Yavaş yavaş gideriz.
Oyuncularımızın canı azalıyor.
Sis açmamız lazım ama iki oyuncuya düştük. Çok hızlı iki oyuncuya düştük.
Tony, şöyle bir nokta var.
Alanda değiliz.
Bunun yapılması lazımdı. dört skora kadar çıktılar. Teselli ikramiyesini aldık en kötü. Aracımız da patladı. Üzerimizde bomba var.
Eyvah.
Rita da yere çekildi. Eren artık tek başına kaldı. Alan dışarısında sağ tarafına doğru açık vermek zorundaydı.
Kafa attı bu arada. Regnum Carya Bra kafa attı D plus Kia'ya.
Beka, Beka elendi. Eren artık yaşamaya devam ettiği için sıralama puanından da alacağız.
Evet. Bu arada Regnum Carya Bra sanırım elendi. Evet.
Evet, şu anda Regnum Carya burada elendi çünkü D plus K'ye bir kafa atmak durumunda kalmışlardı.
Mecburdu. Sahilden oyun kuracaktık. Başka çaresi yoktu yani.
Hocam hiç sıkıntı yok. İki farklı oyun vardı. D X tarafında agresif vardı.
Şimdi
D plus Kia'da biraz daha pasif bir oyun vardı. Şimdi iki tane oyun ortasında pasif geçirmiş iki takımın oyun sonu.
Şimdi avantaj D plus Kia'da ama Potato'nun yeri diyecektim. Osal orayı görmüş. Fabian orayı bilmiyordu çünkü.
Evet.
Bu arada Fabian yerde kaldı. iki ikiye döndü ama hemen takas alındı.
Uzakta buldular ama. Takas var, takas var. Endonezya temsilcisinde Potato artık tek başına kalmış durumda.
Alan içinde değil.
ikiye bir pozisyon.
Kayaya kadar geçmesi lazım.
Sürünmek zorunda, kayaya doğru geçmek zorunda senin söylediğin gibi ama yolunu tutmaya devam ediyorlar. Osal açığa çıkmıştı. Osal hemen önündeki kayaya geçmeye çalışırken Potato onu bulamadı. Üzerine gidecekler. Nolbu ile beraber günün ilk karşılaşmasını D plus Kia bir kez daha Sanhok haritasında kazanıyor. Bu takım Sanhok'ları çok iyi oynuyor.
Ya birer tane çıksınlar, bir on puan üzeri maç geçirsinler. Geri kalanlar böyle üç dört, üç dört. Ben bu maçı Allah.
İşte bak söylediğim oldu. Ee, aracını bulmuştu.
Allah. Ha, canına baksana ya.
İşte aracını buldu, silahını buldu. Bu bir oyuncu kaldı.
B T R'la. Eyvah, B T R'la savaştayız. Eren tek başına. Darkin yerde kaldı. Yandan da bombalar geliyor oraya doğru. Team Liquid orada.
Evet, Lapar. Team Liquid de burada Lapar bombasını göndermişti. Mythic Manyak'ı yere çekmişti. Darkin de yerde. Oyuncularımız teker teker yere düşmeye devam ediyordu. Neler oldu orada? Bakmaya devam edeceğiz tabii ki. Satarles'i görüyoruz. Ekibimiz takım arkadaşını kaldırdı bu arada. Darkin kaldırıldı Eren tarafından. En azından B T R'ın üzerine giden Team Liquid'den dolayı bu noktada oyuncumuzu kaldırmayı başardık. Satarles tek başına. Evin içerisinde olduğunu biliyorlar. Satarles'in üzerine gidecekler ve onu da bulmayı başarıyorlar. B T R burada elenen takım olurken biz yaşamaya devam ediyoruz.
Harita yanıyor, yanıyor. Neler oluyor ya?
Harita yanıyor söylediğin gibi çünkü su içerisinde çok fazla bölge var.
Yani skora yetişemiyoruz.
Yaşayacak alan yok.
Yani pozisyona yetişemiyoruz. Çok hararetli bir maç geçiyor.
Ne yazık ki elendik.
Maalesef elendik. Magnum'un hemen az önü boşluklu.
Magnum'un biraz önü açık, senin söylediğin gibi smoke'ta bir gap var aslında. Sylas o bölgeye doğru bakmaya çalışıyor. Ayala da hemen yan tarafta. Az önce söylediğimiz gibi Ayala Shifu yere çekmeyi başardı ama Ayala'nın üzerine gelen bomba onu yarı cana kadar düşürmüştü.
Elleme Sylas, elleme.
İki takım arasındaki bu savaş hızlandı ve skor garantilerini aldılar Mythic'le beraber.
Bittiler.
yetmiş yedi elendi.
Haydi dörde üç be.
Artık dörde üç pozisyonda oyun sonundayız. İkinci karşılaşmada galibiyetini çıkartabilecek mi? Heyecan had safhada bizlerde de.
Aman dikkat, aman dikkat.
Aman Loxy çok açıkta kaldı. Loxy çok açıkta kaldı bir canıyla beraber. Konteynerin arkasına geçmeyi başardı.
O da alan yiyecek. Geç, atlayamaz, atlayamaz.
Alandan hasar yiyecekler.
Atla da göreyim.
Haydi atla bakalım görelim. Senin de söylediğin gibi Loxy canını basmaya çalışacak ama kiti yok. Biraz zaman kaybedecek burada.
Olsun, önemli değil, önemli değil. Yat aşağı be.
Miti'yi bulmayı başardık. Sylas'la beraber. Oradan geleceğini zaten çok net bir şekilde biliyordu.
Bas be.
Pompalısıyla beraber evin üstüne de oynuyoruz.
Sen de yat aşağı be.
Ayala tek başına kaldı.
Yat aşağı be.
Regnum Carya Bra. Günün ikinci karşılaşmasında galibiyeti almayı başarıyor.
Aferin size be. Aferin be.
İşte böyle çocuklar. Sence böyle iki üç galibiyet çıkar mı?
Yani inşallah çıkar. İnşallah çıkar. Öncelikle siftahımı yaptığım için çok mutluyum.
Yani açıkçası M S C'de doğru olanı yapıyor. Baskının gelebileceği doğu tarafında üç oyuncusunu tuttu. Biz bir kez daha ters rotasyona çıkıyoruz. Alanın kuzeyine gidiyor ekip.
Yani hiç gerek yoktu bence.
İlginç şeyler oluyor, ilginç şeyler oluyor.
Rita'yı kaybet.
Bu bölgede Rita'yı kaybettik ne yazık ki. Rakiplerimizin üzerine gitmeye çalışırken yetmiş yedi Magnum tek başına kalmıştı. Biraz daha skorları toparlamak lazım.
Hadi Eren.
Bombalar geldi.
Ah be, niye düşmüyor ya?
Eren kaçırdı orayı. Magnum.
Manyak bak oraya ama.
Haydi çocuklar, haydi çocuklar. Evet, böyle bir skorumuzu hanemize yazdırıyoruz. Zeus Esports tarafında. Regnum Carya Bra bir kez daha şehirde.
En, en güzel yerde şu an Regnum Carya Bra var diyebilirim.
Zeus Esports'ta temsilcimiz yerde.
Attı kafayı ama Darkin, Darkin orada biraz zor. Yani hemen Manyak'ı düşürme alan bir bomba atması lazım.
Eren'in yanına geliyor. Aman dikkat. Ah düşsene orada.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Aa biz düştük ya.
Manyak düştü orada. Manyak'ın attığı bombayla beraber rakibimiz Vitinho bir cana kadar düştü ama ne yazık ki Manyak'a geldi o bomba ve gelen son bombayla Zeus Esports bu karşılaşmaya ne yazık ki bir puanla veda etti.
O kadar isabetsiz ki.
İnanılmaz kötü atıldı. David de yere çekiliyor. Brunozin de yerdeydi. Saksı aşağıya indi, hatta bir rakibini daha buldu.
Oo, Zaxi doğrama yaptı.
V C elendi. V C'den sonra B T R elendi.
Sylas orada skor çaldı.
Evet.
<laughs>
Skorları çaldık. dört skora kadar ulaşıyoruz. Hatta skorlar çaldık.
Çok iyi, çok iyi. Kımız, Kımız Lamborghini yakaladı.
Hatta onları da yakalamayı başarıyoruz.
O da bitti. Batı'dan kurtulduk.
Gayet rahat bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Mis gibi.
Batı'nın baskısı bitti. Artık alanı biraz daha güneye bekliyoruz. Yolun güneyine alanı atarsa sekizinci alanı, bu iş bitti Tony.
Lütfen canım oyun, canım P U B G Mobile.
Lütfen. Hala skor garantisini alamadık ama rakipler de eksilmeye devam ediyor.
Bak B D gitti gitti.
Çok güzel bizim için. Bid'in üzerine oynuyoruz.
Gitti gitti.
Loxy ile beraber skor garantisi Zeta'nın çekildi. Artık iki oyuncu kaldı onlarda. Hem yukarımıza Loops'a bakıyoruz hem de yanımıza B D'ye bakıyoruz.
Çok iyi, çok iyi. Şu an baskıyı da kurduk. Karşının kontrolünü ele geçirmemiz lazım. Oranın kontrolünü ele geçirelim. Zaten M S C ile orada Loops birbirini yiyecek. Bir de yardım geldi. Güzel.
Harika, harika.
Skoru da biz yürütelim oradan.
Skorları alabileceğiz.
Skoru da biz yürüttük. Mis gibi.
Seni yere düştü. Kırmızı kaldırmamız lazım.
Dokuzuncu alan.
dokuzuncu alandayız. dokuzuncu alanda hala dokuz oyuncu var.
Wild Potato'yu buldu.
Burada bir karambol olacak gibi duruyor. Final. Rakibi Rafinha'ya bakıyor.
Haydi buraya bakalım. Bak buraya, sırtından vur bunları.
Haydi çocuklar.
Vur bunları.
Açıkta kaldı burası. Final'ı yere çekiyoruz. Hoxie'yi yere çekiyoruz. Galibiyete emin adımlarla gidiyoruz.
Bas bas bas. Bekleme, bas bas. Baygını var, bas. Sisle bir şey yap.
Yerde Yerde bir oyuncuları var. İki oyuncu kaldılar. Dörde iki pozisyon. Regnum Carya Bra Wild'ın bombasıyla.
Mis gibi. Bir daha düştü. Oyna oğlum.
Jesuk da yerde. Sivu tek başına kaldı. Ve ikinci şehir alanında ikinci galibiyete, back to back galibiyete gidiyoruz.
Bitti bu iş. Bitti bu iş. Bitti bitti. Bitti bu iş. Bitti bu iş.
Sivu tek başına, artık bitti bu iş, senin söylediğin gibi. Herhangi bir clutch imkansız.
Skorlar da alındı.
Batıya bakıyor.
Yok yok, bitti bu iş. Bitti bu iş.
Sol tarafına bakıyor, sol tarafına bakıyor. Kımız orada. Bakalım bulabilecek mi? Evet, Kımız'ı bulmuş olabilirsin ama galibiyet bize gelecek. Haydi çocuklar, on dördüncü skorumuzu da alıyoruz ve galibiyete, back to back galibiyete gidiyoruz.
Aslanım.
Buldum.
Ee, şu anda aslında ihtiyacı olan taraf Zeus Esports. Biraz daha dikkatlerimiz Zeus Esports üzerinde olacak. Nela Loxy'yi yere çekti. Bize oldukça yakınlar. Umarım skor garantisini vermeyiz. O noktada tabii ki Team Liquid'de oyun kurmaya çalışırken sıkıntı yaşayabilir diyecektim. Sylas yerde, Wild yerde. Kımız tek başına kaldı bu noktada.
Aman dikkat. Aman dikkat. four M V hızlı bir baskınla şu anda oyuncularımızı çektiği yere Dokun çok az canı var. Loki'nin de garantisini ayala aldı.
Oo.
Bir anda arka arkaya gelen elenmeler Regnum Carya Bra mücadeleden puansız ayrılıyor. Bizim için iyi olmadı. D Plus yine çok iyi konumda kaldı güneyde. Bakar mısın Scott?
Kesinlikle öyle yani. Üzerlerine çok ciddi bir shift aldılar. Hareket etmek zorunda değiller. Zaten yetmiş yedi ile beraber four M V tehdidini oradan püskürtünce yani çok da rahat kalmış oldular. yetmiş yedi bu arada az önce Shifu'nun aracı atlayıp
Vurgulayarak belirtti. yetmiş yedinin üzerine Stalwart oyuncuları girdi.
Oynuyorlar.
Sancher evin içerisinde pompalısıyla Limbo'yu yakaladı. Kendisi de yanıcıdan hasar alacak.
Oynuyorlar.
Alt katta Zadira. Bakalım Stalwart o çelmeyi takabilecek mi?
Yanıyorlar.
Oktorgui Sancher'i düşürmüştü. Oktorgui girdi evin içerisine. Zadira'yı da yakaladı yetmiş yediyi. Bu ev grubundan çıkartmadı S T.
Evet, Krite'yi kaldırmaya çalışırken Oktorgui'nin de canı oldukça az.
Geldi Major Pride.
Major Pride geldi buraya. Beka uçuyor.
<laughs>
İnanılmaz bir görüntü. Bir de çatıya indi.
Bakar mısın operasyona? Major Pride oyuncuları araçlarla, tanklarla geldiler. S T'den galibiyeti almak istiyorlar. Evo Station Krite'yi yakaladı D B S ile birlikte. Fearless da yerde.
Karambol.
Artık son bir isim var. Oktorgui çok az canı var. Major Pride'de üç isim. Oktorgui'nin karşısında canını yenileyemedi bile. Gelen mermilerle birlikte o isim de yakalandı. Major Pride oyun sonunda muhteşem bir baskınla aldı galibiyeti.
Keyfiydi, çok iyi takip ettiler. Yerde oyuncuların olduğunu biliyorlardı.
Miramar'larda Zeus Espor'un da kendisini gösterdiği, galibiyet puanlarını çıkardığı bir Miramar olsun. Çok çok uzak mesafeden çıkan skorlar. Eren bu arada Apex'in skor garantisini almış. Talihsiz bir savaş diyebiliriz. Bu arada rotasyon halinde temsilcimiz Regnum Caryabor'a giderken bir oyuncumuzu kaybettik.
Aman dikkat, aman dikkat.
Wild bitirilen isim oldu Major Pride. B K yakaladı. Sylas çok açıkta. Sylas çok açıkta kaldı rotasyon sırasında.
Görmedi mi?
Sylas da düşürüldü. Kımız bu bölgeden uzaklaşmaya çalışıyor ki muhtemelen uzaklaşacak ama Sylas'ı da oradan kurtarmamız imkansız. Maalesef rotasyon sırasında alanın tam ortasına doğru attığımız bu rotasyon bize iki oyuncuya mal oldu. Hayır. Osal skor garantisinde takıma kazandırdı. Loxy bakalım neler çıkartacak. Her zaman söylüyoruz, bu tarz pozisyonlarda tek kalan oyuncuların olduğu durumda skor puanlarını tırtıklamak oldukça iyi olacak.
Rita.
Zeus Espor sahnede. Yükseklik avantajını aldık. Alt taraftan bir düşürme çıkarttık Vampire kadrosundan ama ikinci skorunu çıkarttı Vampire'dan. Bir oyuncu eksiltmek bizim için çok iyi oldu. En azından güneyimizdeki tehdidi bir miktar azalttık ama Manyak düştü.
İşte.
Loxy de Potato'yu yakaladı.
Sıkıntı orada.
Manyak bitiriliyor Trix tarafından. Loxy skor puanlarını topluyor alan içerisinde. Eren de düştü. Major Pride Zeus üzerindeki baskıyı arttırdı.
Sıkıntı burası.
Eren'in garantisi de alınıyor maalesef. Team Liquid de bize bakıyor. Şu anda üç farklı takımın gözü Zeus Espor'da. Alan dışarısındayız. Ve bu alana girişimiz oldukça zor Scott.
Evet, Vampire bu arada bu bölgeye doğru geldi. En azından önlerine bir yükselti alıp alan içerisine girmeyi başardılar. Ee, Dark'in tek başına yapabilecek bir şey yok ki ona da gelen mermilerle beraber ne yazık ki Zeus Esports'ta elenen bir diğer takım oldu. Temsilcimiz elendi. Herhangi bir sıralama puanı alamadılar.
Yok.
Çok keyifli bir oyun oldu.
Lapar yine bombaları pişiriyor. Galibiyet önce B T R'da gibi gözüküyordu. Sonra Team Liquid öne geçti. En sonda D Plus Kia En avantajlı takım konumunda Nolbu Lapar'ı yakaladı ve B T R üçüncü oldu. Son isim de yakalanıyor. D Plus Kia günü galibiyetle açmıştı ve ilk Miramar haritasında bir kez daha galibiyet aldılar.
İstanbul Wildcats Nextria ile Zeus Esports'un grubu e, sarı ve grup, kırmızı grup başladığında eğer aradaki fark böyle iki buçuk üç maçlara yakın olursa bu sıkıntı.
Burada biz birazcık işin eğlencesindeyiz. Gerçekten zamanlama ile ilgili zamanlama açısından problemler yaşamış olabilirler. Aman diyeyim, Kımız da gitti. Ayala aldı garantiyi.
Ne yazık ki.
Sylas'tan sonra Kımız'ı da kaybediyoruz. Loxy üzerinde de mermiler var. Loxy zor bir rotasyonda. Arka tarafta Ayala. Az önce Kımız'ın garantisini alan oyuncu Şef çatıdan bakıyordu o bölgeye doğru. O da geriye doğru çekilecek şimdi.
Hocam çok büyük bir sıkıntı yok. Bir skorumuzu aldık. Güne elli puanla tamamlıyor muyuz minimum? Ta- tamamlıyoruz.
Tamamlıyoruz. Team Liquid de Zeus Espor'a iyice yaklaştı. Eren'den gönderilen bir bomba var. Liquid oyuncularına doğru isabet yok.
Haydi çocuklar.
Mitik o da bir bomba pişiriyor. Mitik'in üzerine doğru gelen mermiler var.
Harika.
Mitik yerde. Team Liquid'e bir darbede Plaskia kadrosundan geliyor. Maniac az önce Mitik'i düşüren oyuncuydu. Şef aşağı tarafta Maniac var.
Oynuyoruz, oynuyoruz.
Bir hücuma başladık. Ayala takım arkadaşını kaldırırken üç isimle birlikte Team Liquid'in üzerine geliyoruz. Haydi çocuklar.
Oynuyoruz artık buraya. Hızlı bir şekilde kaldırmasına izin vermeden oynamamız gerekiyordu. Manyak yere çekildi. Aman dikkat, aman dikkat. Darkin'in atmış olduğu yanıcıyla beraber yere düştü.
Şimdi onlar oyuncu avantajını ele geçirdi. Ayala kaldırdı takım arkadaşı Mitik'i.
Evet.
üçe iki pozisyon. Avantaj Liquid'de. Aşağı tarafa doğru Şef'ten gönderilen bir bomba var. Yani muhtemelen Maniac'ı orada kaldırmak için yeterli zamanımız var. Kaldırdı da muhtemelen şu anda.
Bir daha.
Ama bir kez daha Şef'in attığı bombayla Maniac yerde. Bu sefer garantiyi çok hızlı aldı Team Liquid.
Yani öne geçtiğimiz savaşı kapatamadık. E, bizim için en büyük problem buydu ki zaten bir önceki analiz masasında konuşuldu. Düşürme bile alsak hantal bir oyun kuruyoruz. Rakiplerin üzerine yıkamıyoruz oyunu diye. E, bunun da ceremesini biraz e, cezasını çekmiş olduk, özür dilerim. Biraz daha batıda görüyoruz. Güneyde de Osal var. Hiçbir takımın çıkışına izin vermemeye çalışacaklar bu noktada. E, alanda Major Pride ortalığı geldi. Az önce söylediğimiz noktaya gidecek mi bakalım?
O bir hata daha geldi. Orada Eren kendi yanıcısıyla düştü. İlk savaşta da buna benzer bir durum yaşanmıştı.
Bu iki etti ya.
Darkin'e bakıyor gözler. Liquid Eren'in skor garantisini aldı. Darkin güzel bir düşürme. Darkin Ayala'yı yakaladı. Osal dışarıdan o da Mitik'i yakalayınca Team Liquid üzerindeki baskı kırıldı diyecektim ama Mitik gönderdiği bombayla Darkin'i yakaladı.
Maalesef.
Zeus Espor'da onuncu olarak mücadeleden ayrıldı. Bombasını gönderdi Daisy'ye doğru. Yakın mı dedim? Hayır. Yakın değil. Hasar çıkartmadı. Üst tarafa doğru bir yandan yanıcıları da D X kullanmaya devam ediyor. Şimdi Ace'den gelen bomba Parajin'i yakaladı.
Oo.
Pozisyon artık dörde iki. Major Pride galibiyete yürüyor. Beka sis bombası içerisinde.
Geliyorlar.
Lewis ve Nate ikilisine doğru yaklaşmaya devam ediyorlar ama Nate Beka'yı yakaladı.
Cevap.
dörde iki artık pozisyon üçe iki pardon. Evo Station'da yerde. Pozisyon ikiye iki ama Lewis yakalandı. Ace'nin Canı çok az.
Yok artık.
Birebir pozisyon. Trix mi yoksa Nate mi kazanacak? Kim kazandı? Biz bile algılayamadık. Major Pride galibiyeti aldı. Kolay gözüken galibiyeti zorlansalar da aldılar.
Sosnovka Köprüsü'nü bir tutayım da.
Evet, geçmişler bu arada.
Evet, dörde düşmüşüz Major
Bu arada e,
D X'e lider
Pride'de.
aynı puandayız aslında ama
olmuş.
Major Pride'ın üstünde iki, onların da iki win'i var.
averajla.
Neye göre acaba? Ana.
E, şu an e, Regnum Carya Bra çok çok iyi gitti ama maalesef Zeus tarafı
Evet. Zeus'un kötü günü abi bu. Kötü bir gün. Dolar para kazandılar adamlar.
P M V I'da ya bazı böyle işte bazı arkadaşlardan
Ya günün M V P'si nasıl olabilir ya?